Gençler merhaba, bu videomuzda on birinci sınıflar sosyoloji dersi birinci dönem birinci yazılıya hazırlık yapacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Ee, yazılımız üç bölümden oluşuyor. İlk bölümde klasik sorularımız var. Her soru on puan ve burada beş sorumuz var. İkinci bölümümüzde doğru yanlışlar var. beş soru, her soru beş puan. Ee, ve son bölümümüzde boşluk doldurmalarımız var. Her soru beş puan. İlk sorumuza başlayalım. Çıkamadık. <laughs> Evet, ilk sorumuza başlıyoruz. Sosyolojik düşünmenin bireye ve topluma katkılarından iki tane yazınız diyor. E, sosyolojik düşünme içinde yaşanan toplumdan daha iyi e, olmayı sağlar, daha iyi anlamayı ve daha iyi algılamayı sağlar. E, ayrıca sosyal sorunların nedenini açıklayacak, bunların çözümüne katkı sağlar diyebiliriz. İki önemli olarak bunları söyleyebiliriz. İçinde yaşanılan topluma, toplumu daha iyi anlamayı sağlar. Sosyal sorunların nedenini açıklayarak bunların çözümüne katkı sağlar. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda sosyolojik, sosyal gerçekliğin farklı yönlerini açıklamaya yönelen pek çok sosyal bilim dalıyla ilişkilidir. Bu bilim dallarından iki tanesini yazınız. Evet, sosyolojinin ilişkili olduğu iki bilim dalını yazacağız ve bu bilim dallarını açıklayacağız. Sosyoloji öncelikle psikolojiyle ilişkilidir. İkinci olaraksa aldığımız bilim dalımız antropoloji olsun. İkisini sırayla açıklayalım. Psikoloji ve antropoloji ile ilişkilidir diyelim. Ancak bunlarla ilişkili değildir. Coğrafyayla ilişkilidir, felsefeyle ilişkilidir, iletişim bilimleriyle bile ilişkilidir. Yani psikoloji birçok, sosyoloji birçok alanla ilişkilidir. Önce psikolojiyi açıklayacak olursak, psikoloji davranışları ve zihinsel süreçleri sistematik olarak inceleyen bir bilim dalıdır. Bireyin davranışlarını ve davranışların nedenini açıklamayı konu edinen psikolojinin, özellikle sosyal psikolojinin sosyolojik araştırmalara da önemli katkıları vardır diyebiliriz. Psikoloji, davranışları ve zihinsel süreçleri sistematik olarak inceleyen bilim dalıdır. Bireyin davranışlarını ve davranışların nedenini açıklamayı konu edinen psikolojinin, özellikle sosyal psikolojinin sosyolojik araştırmalara önemli katkıları vardır. Evet, ikinci bilim dalımız antropolojiydi. Antropoloji, sosyoloji, insanlığın ve toplumun tarihsel gelişim sürecinde geçirdiği aşamaları ve geliştirdiği kültürel yapıları anlamada yarar, yararlıdır diyebiliriz.
Evet, çok yanlış yazdık ama <laughs> hızlı olacağız diye. Neymiş antropoloji? Sosyoloji, insanlığın ve toplumların tarihsel gelişim sürecinde geçtiği aşamaları ve geliştirdiği kültürel yapıları anlamada yararlıdır diyebiliriz. İkinci sorumuz, üçüncü sorumuz çok güzel bir soru. Mutlaka soru geleceğini düşünüyorum. Toplumsal olayı açıklayınız ve bir örnek veriniz. Toplumsal olay, toplum hayatında tek tek ortaya çıkan yeri ve zamanı belirli değişimlerdir diyebiliriz. E, bu yüzden somut ve özeldirler. Çok önemli bu soru. Toplum hayatında tek tek ortaya çıkan yeri ve zamanı belirli olan değişimlerdir. Bu yüzden somut ve özeldirler. Ve bize bir örnek verin diyorlar. Ee, örneğin bir ailenin köyden büyük bir şehre geçmesi toplumsal bir olaydır. Örneğin bir ailenin köyden büyük bir şehre göç etmesi toplumsal bir olaydır. Evet, gelelim diğer sorumuza. Nerede? Dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Dördüncü sorumuz, sosyolojik yöntemde öne çıkan üç akıl yürütme biçimini açıklayarak yazınız diyor. Sosyolojik yöntemde öne çıkan ilk akıl, üç akıl yürütme şekli şu şekildedir. Analoji, tümevarım ve tümden gelimdir. Neymiş? Analoji, tümevarım ve tümden gelim. Sadece bu şekilde de sorabilirler ama bu sorumuzda açıklamalı olarak sorduk. Önce analojiyi açıklayalım. Analoji, iki olay ve varlık arasında bilinen benzerliklerden yararlanarak bilinmeye benzerliklerin bulunmasıdır diyebiliriz. Ee, bu yolla elde edilen bilgi sadece bir varsayımdır. Neymiş? İki olay ve varlık arasında bilinen benzerliklerden yararlanarak bilinmeyen benzerliklere bulmaya çalışıyoruz ve bu yolla elde edilen bilgiler sadece varsayımdır. Aslında günlük hayatta da çok fazla kullandığımız bir yöntemdir varsaymak. Neymiş? Ee, bilinen olaylardan diyelim. Bilinenlerden diyelim. Bilinenlerden yararlanarak bilinmeyenleri bulmaya çalışmaktır. Elde edilen bilgiler ise sadece varsayımdır. Peki tümevarım nedir? Tümevarım, tikelden tümele, özelden genele, tek tek olaylardan yasalara geçiş biçiminde yapılan akıl yürütmeye denmektedir. Neymiş? Tikelden tümele, özelden genele, tek tek olaylardan yasalara geçiş biçiminde yapılan akıl yürütme denilmektedir.
Evet, tümden gelim nedir? Tümden gelim, üçüncü. Akıl yürütme biçimimiz tümden gelim ise az önceki tikelden tümeleydi ya, tümden gelim ise tümelden tikele ya da yasalardan olgulara inme biçimindeki akıl yürütmelere denilmektedir. Tümelden tikele ya da yasalardan olgulara inme biçimindeki akıl yürütmelere denilmektedir. Şimdi devam ediyoruz beşinci sorumuzla. Beşinci sorumuzun çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ziya Gökalp'in sosyolojiye katkılarını yazınız diyoruz. Ee, sosyoloji disiplininin üniversitede yer almasını Ziya Gökalp sağlamıştır diyebiliriz. Sosyoloji disiplininin üniversitelerde sağlamıştır. Çok önemlidir. Araştırma enstitüsü kurmuştur. Çeşitli süreli yayınlar çıkararak sosyolojinin ülkemizde gelişmesini sağlamış öncü bir isimdir. Ayrıca Hars ve Medeniyet adlı kitabında üzerinde durduğu Hars yani kültür ve e, medeniyet yani uygarlık. Uygarlık kavramları Ziya Gökalp'in sosyolojisinin ana eksenini oluşturmaktadır. Ben bundan çok büyük bir ihtimalle soru geleceğini düşünüyorum. Ziya Gökalp'in sosyolojiye katkıları olarak da sorulabilir. Hars ve medeniyetten de soru gelebilir. Ee, ama özetle neymiş? Ziya Gökalp sosyoloji disiplini üniversitelerde yer almasını sağlamıştır. Araştırma enstitüsü kurmuştur. Çeşitli süreli yayınlar çıkararak sosyolojinin ülkemize geçmesini sağlamış öncü bir isimdir. Hars ve Medeniyet adlı kitabında üzerinde durduğu hars, kültür ve medeniyet uygarlık kavramları Ziya Gökalp'in sosyolojisinin ana eksenini oluşturmuştur diyebiliriz. Klasik sorularımızı tamamladık. Geldik doğru yanlış sorularımıza. Birinci sorumuza bakıyoruz. Üyeleri arasında yakınlık ve yüz yüze etkileşim olan. Üyeleri arasında yakınlık ve yüz yüze etkileşim olan, yoğun bir ilişkiye ve duygusal bağa dayanan sosyal grup biçimi birincil gruptur demiştir. Ee, ve biz buna doğru diyoruz. Doğrudur çünkü birinci grup üyeleri arasında yakınlık ve yüz yüze etkileşim vardır. Yoğun bir ilişkiye ve duygusal bağa dayanan sosyal gruptur diyebiliriz. İkinci sorumuza bakıyoruz. İkinci sorumuzda ise kişisellikten uzak, etkileşimleri genellikle belli bir konu üzerine odaklanan gruplara informal grup denir demiş. E, bu yanlış bir önermedir.
Nedeni ise informal grup, örgüt üyelerinin kendi kişisel amaçları ve tercihleri doğrultusunda oluşturduğu grupmuş. Neymiş informal grup? Şöyle seçelim. İnformal grup neymiş? Hatta yazalım. İnformal grup, örgüt üyelerinin kendi amaçları ve tercihleri doğrultusunda oluşturduğu gruptur. Bu nedenle yanlış bir önermedir. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Üçüncü sorumuzda ilişkilerin kanunlar, tüzükler, yönetmelikler, yönergeler ve sözleşmelerle düzenlendiği gruplar formel gruplardır demiş. Bu doğru bir önermedir. Dördüncü sorumuza baktığımızda, dördüncü sorumuzda büyük üniversiteler gibi yapılar tek tek öğrencilerden katılan ve ayrılan bağımsız olarak varlığını yüzyıllarca sürdürebildiği için küçük gruplardır demiş. Ee, ve bu da yine yanlış bir önermedir. Çünkü küçük gruplar nedir? Küçük gruplar üye sayısı az olan, yüz yüze ilişkilerin gerçekleştirdiği gruplardır. Arkadaşlık grupları gibi diyebiliriz. Yine bunu da yazalım. Küçük gruplar neymiş? Üye sayısı az e, ve yüz yüze ilişkilerin gerçekleştiği gruplardır. Örneğimiz neydi? Arkadaşlık grupları gibi. Beşinci sorumuza baktığımızda ise modern endüstri toplumları öncesine görülen kişisel ve samimi ilişkilere dayanan yapılar cemaat, topluluk kavramlarıyla ifade edilir demiş. Evet, doğru bir kavramdır. Ee, arkadaşlar bu gruplardan mutlaka soru geleceğini düşünüyorum. Bu nedenle grupları iyi çalışmanızı öneririm. Şimdi gelelim e, üçüncü bölümümüze, doğru yanlış kısmımıza. Ay, üçüncü bölümümüz boşluk doldurma kısmımıza. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Evet, e, Mübaccel Kray'ın çalışmalarında göreli olarak daha hızlı ve daha kapsamlı değişim hallerinde oluşan ve toplumsal bütünleşmeyi olanaklı kılan kurumlar ve ilişkiler hangi kavramla ifade edilir? Hangi kavramla ifade edilir? Tampon kurum kavramıyla ifade edilmektedir. İkinci sorumuza baktığımızda ise belli bir amaç etrafında toplanmış, üyelerinin karşılıklı ilişkileri sonucu ortaya çıkmış çok işlevselli insan topluluğu ise sosyal grup olarak ifade edilmektedir. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Toplum içindeki bireyi, grupları, kurumları, bunlar arasındaki ilişkiyi ve etkileşimleri inceleyen bilim dalına biz sosyoloji diyoruz. Topluluk hayatında tek tek ortaya çıkan yeri ve zamanı belli değişimlere toplumsal olay diyoruz. Daha önce sorusunu sormuştuk.
Beşinci sorumuza bakıyoruz. Toplumsal olayların tekrar etmesiyle doğan tek bir toplum değil de bütün toplumlara özgü oluşum ve süreçler ise toplumsal olgu kavramıyla ifade edilmektedir. Evet gençler, yazılı hazırlığımızı tamamladık. Ee, özellikle hangi konunun üzerine, üzerine durun dedim. Toplumsal olay ve toplumsal olguyu bilmenizi öneririm. Grupları iyi çalışın. Ee, Ziya Gökalp'ten, Ziya Gökalp ve sosyoloji ile ilgili soru gelebileceğini düşünüyorum. Yine akıl yürütme yöntemlerinin en azından ne olduğunu bilin. Analoji, tümevarım ve tümden gelimi bilin. Ee, toplumsal olayı söylemiştik. E, ayrıca yine sosyolojik düşünmenin, düşünmenin bireye ve topluma katkılarını da bilmenizi öneririm. E, yazınızda, sınavınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın.